Üçüncü afet bâtıla dalmak. Bâtıla dalmak günah olan şeyleri konuşmak demektir. Kadınların hallerini, içki meclislerini, fasıkların makamlarını, zenginlerin varlıklarını, padişahların kibirlerini, kötü merasimlerini, çirkin davranışlarını anlatmak gibi. Bütün bunlar konuşmaya dalmanın helal olmadığı konular olup haramdır. Kendisini ilgilendirmeyen mevzuda konuşmak yahut onu ilgilendirenden daha fazla konuşmak ise haram olmamakla beraber güzel davranışı terk etmektir. Evet, kendisini ilgilendirmeyen konuda sözü uzatan kişi bâtıla dalmaktan emin değildir. İnsanların çoğu konuşarak ferahlamak için otururlar. Halbuki onların konuşmaları insanların eşyalarıyla, halleriyle uğraşmak ya da bâtıla dalmak sebebiyle güzel sözlü olmaktan çıkar. Batılın birçok çeşidi olduğu için sınırlamak mümkün değildir. Bundan dolayı batıldan korunmanın yolu ancak din ve dünyanın önemli meselelerinde yalnızca bize faydalı olanlarla yetinmektir. Bazı batıl kelimeler vardır ki kişi o kelimeleri önemsiz görerek konuşur ve helak olur. Bu konudaki hadis ve haberler. Bilal bin Haris el-Müzeni radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gerçekten bir adam Allahu Teala'nın razı olacağı bir kelime konuşur. O kelimenin Allah Celle Celaluhu'nun rızasına ulaşacağını düşünmez. Yüce Allah Celle Celaluhu ise onun sebebiyle kıyamete kadar o adam için rızasını yazar. Bir adam da Allahu Teala'nın gazap edeceği bir kelime konuşur. O kelimenin Allah Celle Celaluhu'nun gazabına ulaşacağını düşünmez. Yüce Allah da onun sebebiyle kıyamete kadar o adam için gazabını yazar. Alkame radıyallahu anh şöyle der. Bilal bin Haris radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bu hadis çoğu kelimeleri konuşmaktan beni alıkoydu. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, adamın biri yanında oturanları güldürmek için haram bir kelime konuşur. O kelimesi sebebiyle Süreyya yıldızından daha uzaktan ateşe düşer. Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, bir adam bir kelime konuşur. O konuştuğunu önemsemez. Onun sebebiyle cehenneme atılır. Bir adam da bir kelime konuşur. O konuştuğunu fazla önemsemez. Bunun sebebiyle Allah Celle Celaluhu onu cennetin en yüce mertebesine yükseltir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü insanların hata yönünden en büyüğü bâtıla en fazla dalanlardır. Bu manaya işaret eden ayetlerde şöyle buyrulur. O cehenneme girenler derler ki, biz bâtıla dalanlarla birlikte dalıyorduk. O kafirler batıl sözlerinden başka bir söze dalıncaya, başka konuya geçinceye kadar kendileriyle beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Selman-ı Farisi radıyallahu anh şöyle demiştir. Kıyamet gününde günahı en fazla olan kimse, Allah'ın günah saydığı şeylerde en fazla konuşan kimsedir. Muhammed bin Sirin rahmetullahi aleyh anlatır. Ensardan bir sahabi insanların toplandığı bir meclisin yanından geçiyordu. Onların batıl şeyler konuştuklarını işitince şöyle dedi. Kalkın abdestinizi yenileyin. Çünkü söylediğiniz bazı sözler bedenden çıkan pislikten daha kötüdür. İşte bu tür konuşmalar bâtıla dalmaktır. Bu ileride anlatacağımız gıybet, dedikodu, çirkin söz ve diğer afetlerin gerisinde kalan bir afettir. Bu daha evvel anlattığımız kusurlu sözlere dalmaktır. Yahut bir ihtiyaç yokken onları yapmayı düşünmektir. Bid'at ve bozuk mezheplerin hal ve fikirlerini anlatmak bu gruba girdiği gibi sahabelerin arasında cereyan eden olayları onların makamını zedeleyecek şekilde anlatmak da bâtıla dalmaktır. Bütün bunlar sakıncalı olan boş konuşmalardır. Biz Yüce Allah'ın lütuf ve keremiyle güzel yardımını istiyoruz.